Herkese merhaba. Ahmetciğim.
Merhaba.
Evet, bugün sevgili eşim Ahmet bana ne yapacak? Salep yapacak. Peki nasıl yapacak? Tarifi alalım mı öncesinde? Burada bir çay kaşığı nişasta, böyle yarım çay kaşığı vanilya. Gördüğünüz gibi bu şekilde az bir şey şeker. Salebimiz var. Hakiki salep. Gerçekten salep içmek istiyorsanız aktardan almanız kafi. Burada da sütümüz var. Bu kadar sütle yapacağız. Başlayabilirsin Ahmetciğim. Nasıl yapıyoruz? Evet. Nişastamızı ve vanilyamızı küçük tenceremizin içine koyduk. Şekerimizi ekledik ve salep. Bundan ne kadar koyacağız? Dolu dolu bir çay kaşığı koyalım. Hop, çok güzel. Tamam. Hepsini bir homojen kıvama getir. İki bardak yaklaşık da sütümüz var. Dökelim. Tamam, ocağa almaya karar verdik galiba. Ocağımızın altını yakıyoruz. Evet, Ahmetciğim burada karıştırmaya devam ederken ben de bardaklarımızı hazırlayayım. sekiz dakika böyle kısık ateşte pişirdik. Bir bakalım kıvamına nasıl olmuş. Akışkan bir kıvamda gördüğünüz gibi. Şimdi yeterli midir Ahmet Usta?
Yeterli.
Oo. Evet, işte bu. Çok güzel. Evet, gördüğünüz gibi salebimiz mis gibi. Hadi Ahmetciğim, soğutmadan iç bence. Hmm, ellerine sağlık.